Merhabalar. Bu hafta çok kıymetli konuklarımız var. Sağımda, solumda ve yaz tatilini birazcık eğlenceli hale getireceğiz.
İclal. Zilal.
Malum karavana tam anlamıyla başlamadık. Bir süre böyle kullanacağız. Dedik ki o zaman neden daha renkli kullanmayalım? Çocukların müthiş hayal gücünü inşallah şu iç kısma zerk edeceğiz. Önce minibüsün içini boşaltacağız. Sonrasında zeminleri boyamak için bir tozunu falan alacağız. Ondan sonra da elimize kalan rengarenk boyalarla hayal gücümüz ne verdiyse artık bakacağız. Öyle. <laughs> Buradan almak eşyaları daha kolay olur. Kızlar siz şöyle gelin. Ben ufak ufak size vereyim. Garajın içine doğru taşıyalım, tamam mı? Şöyle. Aa, bu balta, bunu dikkatli koy diyeceğim ama kendine bile hayır. Şunu Ali Fuat. <laughs> Bunu sen. Şu koltuğa hiç dokunmayalım mı?
Yok yok, kalsın o.
Tamamdır.
Şişeleri falan alıyor mu teyze?
Aa, burası kalsın. Sadece şu halıyı da alalım.
Onu yapalım mı?
Aynen, bunu bir çırpalım. Tamam, şimdi katlayalım. Bunu da bir tane taburenin üstüne içeride koyuverelim. Burası bayağı temiz oldu diye düşünüyorum. Her videomuzun başrolü.
Kemirgen talaşı 15 TL.
Kemirgen taşı 15 TL. Şunu da çok güvenli bir yere koy.
Enflasyona ezilmedik.
O çok önemli çünkü. Ne olursa.
Süpürge fırça.
Ya süpürgeye gerek yok mu?
Süpürmeye gerek yok şu an bence buraya.
Tamam. O zaman hadi bunları sök.
Çalı fırçası.
Sökeyim mi?
Aynen.
Pekala. Senin öbür tarafından da ben şurayı sökeyim.
Tamam. Sök.
Bunları kaybetmeyelim. Geri takacağız çünkü. Zülal, sen de bunları toplar mısın?
Bunu atayım mı?
Anacığım hoş geldin. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Ne güzel yapıyorsunuz. Şu iç şeyleri sökeceğiz.
Söküm işlemi.
Aa, bizi neden böyle şeyler yapıştırdı?
Ah.
Onu önceki sahiplerine sormamız gerekiyor. Biz de bilemiyoruz.
Arkadan ne çıkacak? Evet. En korktuğumuz şeyler bunlar.
Hazır olun.
Haydi bakalım.
<laughs> Hadi bismillah.
Ah.
Şurada.
İş bilmezlik işte. Şunu da alır mısın?
Arkası temiz var ya.
Bak şu. Yani böyle çıkıyormuş.
Ha.
Şık kapaklar.
Bu ışıltılı hayatı.
Bu ışıltılı hayatı onlar seçmiş.
Hala bir şey tutuyor bunu. Şuradan bir yerden. Tutmuyormuş.
O sadece tutuyor.
Allah belanızı vermesin ya.
O ne?
İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi yine.
Meraklı gözler. Toz. Çok şey değil sanki.
Ay sileriz geçer ya.
Bu da bize toz olarak geliyor işte içeriye.
Hallolur.
Hoparlör. Bunlar da satan.
Evet.
Hiçbir yere çıkmıyor.
Ayşegül.
Efendim?
Elektrikli süpürgeyle buraları temizlesek olur mu?
Olur.
Çünkü çok kötü burası ya.
Ne çekiyorlar be? Ne çektiniz be kızlar? <laughs>
Dur. Bir saniye.
Ha. Şeye ne dersin Afi?
Ne?
<laughs> Tazikli su tutmaya buralara da.
Asla hayır.
<laughs>
Ya şuraya bak.
Ne ha.
Ağaç parçaları, vidalar. Hala vida çıkmaya devam ediyor arabadan bu arada. Şu kabloları alalım. Bu kablolar hayat kurtarıyor.
Elinize dikkat edin ama.
Çok zor. Buralar sökülmüyor. Buralar zor. Gerçekten çok zor.
Zımbalara dikkat edin, elinize şey yapmasınlar.
Bir tane kap lazım. Şunları yere dökmeden doldurup çöpe atacağız. Ya da herhangi bir yere.
Ha. Ben de şunları çöpe koyayım bari. Ya sünger ya uçmasın diye toparlayayım dedim.
İşte grubumuzun ihtiyacı olan başak ruhu ya.
Başak Burcu değil ki.
Bir şey diyeceğim. Güzel.
Kankalar şurada 3 tane tabure var, getirsenize. Oturarak boyayalım. Onda o var, şu yukarıda 3 tane var. Yani şu yaptığımız şey yapmamıza hiç hiç gerek yoktu. Fakat uğraşmak istedik. Ve eğleneceğiz yani, çocuklarla resim yapacağız işte. Yani yeğenlerimle resim yapıyorum.
Bu kutuyu iyi bulmuşsunuz be.
Ve bu birkaç ay boyunca kalıcı olacak bizimle.
Belki bir aydan daha az olacak. Belli mi olur?
Allah razı olsun halacığım.
En çoğunu aldım. Teşekkür ederiz.
Sıcak sıcak da çok güzel gidiyor.
Orada üç kişim var.
Of.
Harbi çok iyi be. Bu şu ağaçtan çıktı değil mi?
Ya bak tavuk bunları toplayabilirsin bak.
Aa, o ağaçtan çıktı bu.
Oh, vallahi.
Vallahi iyi geldi bu ya.
Vallahi senin senin değil mi?
Serinledik vallahi.
Üstündeki renklere bakmayın, bazıları doldurma. O mercan da kalmamış olması lazım mesela.
Bu çok güzel.
Da, aynen o maviyi ben de seviyorum. O zaman ikisini karıştırıp sonra mor yaparız. Harika.
Bu bitmiş mesela.
Sen de. Dur hayır. Önce kapat ağzını, çalkala.
Güzel bir renk.
Tamam. Kapat. Onu öyle ters bir şekilde koy bir yere.
Şu mavi olabilir mi mesela?
Aksın uca doğru.
Şöyle şuraya koydum ya.
Olabilir. Aynen. Ben bir bardak su koymuştum.
Ya.
Aynen. Fırçayla sil, şöyle fırçayla sil.
Ay bir bardak su koymuş. O bir bardak su burada teyze. Okey.
Bak şunun gibi, bak şöyle bir kıvamı olacak. Gördünüz mü?
Şuradaki. Benimki kıvamı iyi mi?
Biraz bir damla daha su böyle bir.
Şey ben ışığı söndürüyorum ya. İçer tarafta şey var. Neyse lamba kızmasın diye.
Söndür söndür.
Ben fırçalarımı yıkayıp bardağı da yıkayıp geliyorum.
Harikasın.
Başlayabilirsin.
Dün şey fark ettim ya, biz boyayı çok alıyoruz. Böyle olunca bir renk her yerde çok yayılım sağlıyor. O yüzden arkadaşlar 1 lira kadar maksimum.
Aynen.
50 kuruş kadar yaparsak istediğimiz kadar.
Bir kuruş.
50 kuruş dedim mi? Değil mi? 50 kuruş demedim mi?
Dedi. Dedi.
Bir kuruş deyince. Bir kuruşu da sen bilirsin uzun.
Az bir yer boyayacaksak bir kuruş işte.
<laughs> Aynen öyle. O zaman şimdi şunu söksün Ali Fuat bizim için.
Evet, ben onu sökeyim.
Biz başlayalım.
Ya güzel.
İşim boya Boya seçiyor.
Tabaklar orada.
Züra sen ne yapıyorsun?
Oturuyorum. Sana yardım edeceğim. Videoda tutacağım sana.
Teşekkür ederim.
Ayarlayacağım.
Bu kutuyu sökeceğiz. Ardından şurada fırçamızı temizlediğimiz tarafı çıkarıp bu taraf gibi renklendireceğiz. İkinci güne hoş geldiniz. Neyse ki 80 milyon biliyor ki o sırada bu görüntüleri de ben çekiyordum. Halkımız 85 mi?
85 olduk. 80 değil.
En son o zaman televizyon
Aynen. 5 milyonu küçümseme lütfen.
Tamam. Önce bu tarafı mı?
Evet, bu tarafı şöyle tersten zımbalarını söküyorsunuz.
Aynen.
Sonra ben yapacağım zımbayı.
Efendim.
Penseyi alın. Ha, pense burada. Burada içeriye götürdüm ben, içeride.
Tamam.
Elime bir şey oldu ya.
Yaralandın, yaralandın.
Öncesi.
Leş gibi bu tarafta yine.
Poşet getirecek.
Çok fazla vida takmayacağım.
Of, çok renkli ya.
Sonuçta çıkacak, sökülecek bunlar ya.
Wow.
Ya delikler. Oy, gerçekten taş gibi oldu ha.
Şu uca da takarsak ustam.
Takalım ablacığım.
Şu uca.
Ne vereyim ablama?
Şu uca bir vida verirsen ustam.
Şuraya vereyim mi bir tane?
Ya hak. Bence en uca verseydin daha iyi. Aynen orası.
Dur dur, buraya da yapam. Yes. Tamam.
Nefis. O zaman bir sonraki parçada görüşmek üzere Ali Fuat Usta. Dünden güzel bir pembe.
Bir bardak. Çok kötü. Ne yapsam?
Ellerinle dalıvermek gelir o tufanın ortasına. Ruhu çekip çevirir tuvali. Anlayamaz. Çocuğum öyle bir şeyler yaşıyor. Teyzeyim ben. En iyisini o yaşayacak tabii.
<laughs>
Nasıl gidiyor Ali Fuat Usta?
Zor, tozlu, pis ama güzel, keyifli. Şurada böyle bir avuç toprak.
Seni ele geçirmiş toz canavarları.
Aynen, baksana.
<laughs> Ya öyle ben ki şu kadar toz falan deyince insan <laughs> toz canavarı.
3 kere 4 kere süpürge boşalttım. Temizledikten sonra beklerim buraya Ayşegül.
Geliriz.
Yeşil şimşek olacak şimdi.
Hadi bakalım. İclal sen ne alemdesin?
Sayemde kurtuldu.
Bakalım. Salyangozun yolu. Aynen salyangoz yaptı.
Şu küçük.
Ne yaptın da dedin anne?
He?
Ne yaptın da dedin?
Şurasını benim oradan bakınca buraya kapılı bacalı bir şey yapmışım gibi bak. O oturunca.
He.
Hani boyanmış da bunu yani şuraları böyle bir otun üstüne veyahut ya suyun böyle fışkırışı gibi olmuş şuralar.
Hı hı.
Evet işte biraz beceri olsa oradan şöyle bir göl yapıp onlar da kenardaki sazlıklar.
Evet.
Serpeyim mi?
Serp be anacığım. Ver al anne.
Adam öyle yapıyor.
Al anne. <laughs> Püskül açılıyormuş burada Zülal'le beraber. Wow.
Aa böyle.
Baba yeni anladı. <laughs>
Yıkıyor ya.
Yazık bana.
Allah ya.
Ya adam şöyle oluyor.
İstanbul beyefendisi gibi. İstanbul beyefendisi, İstanbul beyefendisi. Centilmenlik akımı her yanında. Aşkın hanımefendi. Hiç haberim yok anlamam boyandığımda.
Kalp mi olmuş o?
Neresi?
Hangisi?
Pembe. Elindeki tabak.
Selling action.
Şöyle bakınca biraz da böbrek gibi aslında.
Pembe böbrek.
Sinekler bizi rahat bırakmıyor arkadaşlar.
Bir tane çekecek olsaydı hemen fış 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 fış. Bu bezden daha iyi olurdu.
Şu bez çok iyi temizliyor bu arada. Ben silivereyim hemen istersen.
İçini de alayım da.
İçini temizledim ben. Şeyle temizledim. Cam sille. Tabii.
İyice kötü oldu. Ailemle birazcık vakit geçirmeye ihtiyacım vardı, özellikle yeğenlerimle. Onlarla birlikte hadi yapalım ya falan deyip öyle elimize birkaç fırça ve boya aldık. Aslında yeğenlerimle birlikte resim yaptık bu hafta diyebilirim ve bu bize çok iyi geldi. Uzun zamandır yani onların da büyümeleriyle beraber konuşamadığımız kadar güzel konuştuk. Fırçalarımız konuştu, renkleri paylaştık. İşte, abla mavinden biraz alabilir miyim? İşte Zülal, ay senin yeşiline de bir kere banayım mı falan. Hani bunu bile paylaşmak o kadar iyi geldi ki, o kadar güzel konuştuk ki.
Renk kattık. Yani biz bir yolculuğa çıkacaktık zaten ve evet bu minibüsle çıkacaktık. Dedemizle çıkacaktık ama şu an rengarenk çıkıyoruz. Komşuların muhabbetlerini, çocukların meraklarını, yeğenlerimin anılarını, annemin kattığı rengi, bunların hepsini beraber alıp çıkıyoruz. Bu çok daha anlamlı ve keyifli bir yolculuk olacak. Yani şu fırçada annemi, şu fırçada Zülal'i, şurada Zarife yengenin gelişini, işte orada Mürvet yengenin kedisinin bilmem ne yapışını falan, yoldan geçen arabayı dondurmacı abiyi falan, bunların hepsini hepimize aldık. Yarın yola çıkacağız inşallah. Umarım güzel, rengarenk bir yolculuk olur ve rengarenk insanları tanır, rengarenk anıları da hepimize katıp yolumuza devam ederiz. Görüşürüz. Hoşça kalın.